Hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada terör yuvası olmuş, terörün yuvalandığı sözde Türk Tabipler Birliği olan bu terör yuvasını protesto etmek için buradayız. Değerli arkadaşlarım, kıymetli basın mensupları, Türk milletine hainlik, Hipokrat yeminine ihanet eden, adını önünde Türk ve tabiplik gibi iki kutsal kavram olan bu kurum derhal ve hemen kanunlar önünde hesap vermelidir. Vatan için şehit olanları, gazilerimiz için güzel bir tek bir söz söylemeyi kendilerine yedirmeyen bu kurumun yönetimi dağda ölen teröristler için ağıt dökercesine açıklamalar yapmaktadır. Milletimizin değerleriyle alay edercesine terörü ve teröristi överek ülkemiz üstünde hain emeller ve planlar yapanların değirmenlerine su taşıyan bölücü örgütün adeta sözcülüğünü yapan bir avuç sözüm ona hekim müsveddeleriyle <clears throat> cefakar ve fedakar Türk doktorlarını temsil etmekten uzaklaşmış, adeta aşırı sol ve P K K'nın yuvası haline gelmiştir. Bu terör yuvası sözde Tabipler Birliği. Devletimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk beni Türk doktorlarına emanet edin ve emanet edin güvenini sarsan
Kahrolsun P K K! Kahrolsun P K K! Kahrolsun P K K! Kahrolsun P K K!
Devletimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk beni Türk doktorlarına emanet edin sözünü bir avuç hekim ülkemize sağlık kurumunu temsil etmekten uzak bu doktorlara söylememiştir. Vatanını, milletini seven şerefli Türk doktorlarına için söylemiştir. Yani Gazi Paşa şunu demiştir: beni vatanını, milletini seven Türk doktorlarına emanet edin demiştir. Bunun gibi şer odaklarına, hainlere, P K K sözcülerine, dağdaki hainlere, sözcülük edenlere değildir.
Tabipler Odası terör yuvası! Tabipler Odası terör yuvası! Tabipler Odası terör yuvası!
İşi gücü milletimizin kutsallarına düşmanlık yapmayı marifet zanneden bu kuruma çöreklenmiş bir grup tıp mesleğinin simgesi olan beyaz önlüğü kendilerine kalkan yaparak siyaset yapmaktadırlar. Her olayda devletimizin aleyhine söz ve eylem yapan bu zavallı kişilerin yüreği yetiyorsa giydikleri kutsal elbiseyi çıkartıp dağ siyaseti yapan partili Partiye katılıp cefakar, fedakar hekimlerimizin sırtından defolup gitsinler.
Kahrolsun P K K! Kahrolsun P K K! Kahrolsun P K K! Kahrolsun P K K!
Milletimizin hoşgörüsünü, devletin sabrını zorlayan bu kurumun önce adının önündeki Türk kelimesi kaldırılmalı. Sonra da bu kurumdaki yöneticilerin ülkemizi bölmek, Tabipler Birliği'nin yöneticilerine şunu söylüyoruz. Üzerinizdeki önlüğü çıkartın. O beyaz önlüğü çıkartın. Eğer siyaset yapacaksanız gidin H D P'de, P K K'yla siyaset yapın. Ha Kandil, ha buradaki Tabipler Birliği. Bizim için hiç farkı yok.
Tabipler Birliği kapatılsın.
Tabipler Birliği kapatılsın. Tabipler Birliği kapatılsın. Askerine, polisine, milletine düşmanlık eden, eden hiçbir birliği istemiyoruz. Bunlara düşmanlık edenlerin ha dağda kurşun sıkmış, ha aşağıda P K K'yı desteklemiş, ha onların sözcülüğünü yapmış. Ha beyaz önlük giymişsin, ha ayağına mekap giymiş, dağda askere kurşun sıkmışsınız. Hiçbir farkı yok. Ey Tabipler Birliği yöneticisi, ey onun başkanı hanımefendi, haddini bil. Bu millet sizi burayı sizin başınıza yıkar. Eğer haddinizi bilmezseniz, bu yoldan dönmezseniz, istifa etmezseniz bu eylemlerimiz, bu protestolarımız devam edecektir. Bunu yargı önünde de yapacağız, suç duyurusunda bulunacağız ve hepinizin yargılanmasını sağlayacağız. Bunun için mücadelemiz sonuna kadar devam edecek. Nasıl ki bu vatana kan dökmüşsek, can vermişsek, sizin kapatılmanız için de nefesimizin sonuna kadar mücadele edeceğiz.
Tabipler Birliği kapatılsın!
Tabipler Birliği kapatılsın! Bu açıklamamızı, kapatılsın!
Birliği
Bu açıklamamızı bu ülkeye bedel ödeyen kahraman gazilerimiz, şehit ailelerimiz, şu anda görevi başında sınırımızı koruyan, biz rahat nefes alalım diye askerimiz, polisimiz, uzman çavuşlarımız ve büyük Türk milleti adına yapıyoruz.
Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, diyene, ne
mutlu Türk'üm diyene. Evet arkadaşlar, Uzman Çavuşlar Federasyon Başkanımız Ali Tilkici Bey de birkaç kelime edecekler.
Değerli basın mensupları, sevgili milletimiz, yiğit gazilerimiz ve şehit ailelerimiz.
Türk Tabipler Birliği Başkanı Şebnem Korur Fincancı konuşmalarında devletin bağımsızlığını, vatanın bölünmez bütünlüğünü kastetmiş, P K K terör örgütü başı Abdullah Öcalan'a özgürlük istemiş, P K K terör örgütüne yapılan operasyonların durdurulmasını istemiş, yapılan operasyonlarda tanklarla bir ilçe, bir ilçenin bombalatıldığını iftiralarını atmış, Türk Silahlı Kuvvetleri ve devletimizi küçük düşürmeye yönelik iftiralarda bulunmuştur. Bu kadar terör yandaşlığına soyunmuş bir kişinin vatansever doktorları temsil etmesini kabullenemiyoruz. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en fazla şehit gazi vermiş camiası olarak genç doktorlarımızla genç doktorlarımıza terör yandaşlığı düşüncelerini empoze eden bu Türk Tabipler Birliği'nin derhal kapatılmasını istiyoruz. Devletimizin varlığını, birliğini, bölünmez bütünlüğünü, milletimizin huzurla yaşaması için görev yapan vatansever doktorlarımızın da olduğu yeni bir birlik ile temsil edilmesini istiyoruz. Terör yandaşlığına soyunmuş Türk Tabipler Birliği'nin kapatılmasını istiyoruz. En son Muğla'da terör yandaşlarının terör yandaşlarının eşliğinde linç edilen uzman çavuşumuzun yanındayız. Terör yandaşlarının karşısındayız. Sonuna kadar adli olarak karşılığını bulması için gerekenleri yapacağız.
Teşekkür ettik.
Evet arkadaşlar.